Merhaba arkadaşlar, bu büyük ihtimalle kanalımın son videosu. Nedeni? Çünkü telefonla video çektiğimi herkes biliyordu ve telefonum bozuldu. Şu anda nasıl çalışıyor diyebilirsiniz. Yavaş yavaş bozuluyor. Daha önceden bu şekilde bir kanal daha kaybetmiştim. 3 tane kanalım var şu anda. Kaybettiğim kanallardan biri. Bu şekilde bir tane daha kanal kaybettim. Büyük ihtimalle bu son video. Yani işte bu kanalda herkese bay bay. Büyük ihtimalle son video. Baksanıza videoyu bitir.